Selam kızlar, ben geldim. Ben Nur. Şöyle bir ürün aldım. Bu ürünle şu bebek saçlarım uzun süre boyunca tutunabilecek mi onu deneyeceğiz. Şöyle azıcık bir suyum var. Ve şöyle fırçalarım var. Ürün kile benziyor. Renksiz aslında sürüldüğü zaman. İlk önce saçımı biraz ıslatıyorum. Şuradan birazcık ürünü aldım ve şimdi deniyoruz. Çok güzel kokuyor. Şu an tutuş olarak iyi görünüyor. Bayağı tuttu yalnız. Saçımı açıp bir de öyle bakacağım.